Lazım. Biz köylülerin toprağı elinden alınacak olanlar, evi, mülkü, zeytini, meyve bahçesi, altı yıldır bu şirketler üstümüze çöktüğü yeter dedik. Bunu burada haykırmak için geldik. Bu kadar köylüden hala korkuyorlar mı ya? Bu kadarcık köylüden bu kadar mı korkuyorsunuz ya? Biz emeğimizin peşindeyiz. Siz bizi burada oyalarken orada torba yasayı geçirmeye çalışıyorlar. Siz köylünün yanında değil, zenginin şirketlerin yanındasınız.
Yok. Bana başkan deme. Tarafgir o, taraflı. Komisyon başkanı. E tamam sorduk işte, onayını aldık. Onayını aldık işte. Ne demek onayını aldık diyorum. Üç tane danışman çıkardı. Hayır yapacaksın kardeşim. Çekil ya. Ya yok ya. Doğru değil bu. Doğru değil. Çekil oradan ya. Çekil oradan ya. Yanlış yapıyorsunuz ya. Bu insanlar burada dinlenmesinin ne zararı var arkadaşlar ya? Böyle şey olur mu ya? Milletin meclisi burası ya.
Burası Türkiye vatandaşlarının meclisi, herkesin meclisi, herkesin, herkesin, herkesin. Gerekirse tekrar söylüyoruz. Burada yatacağız. Açlık grevine mi gireceğiz? Ama bu yasayı zeytinin kıymetini bilmeyen bilmiyorlar demek ki. Bir zeytin ağacı nasıl yetişir bilmiyorlar ki defalarca torba yasayla önümüze koyuyorlar. Bizim sesimizi duysun. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne sesleniyorum özellikle. Çünkü muhalefet partisi burada. Devamlı bizimle. Akbelen'in, İkizköy'ün haksız durumunu altı yıldır gözler önüne seriyor. Sözümüz, sesimiz olun. Hepiniz, bu sadece İkizköy'ün, Akbelen'in meselesi değil. Tüm Türkiye'nin meselesi. Komisyon geri çekilsin. Köylünün sesini duyun. Çiftçinin sesini duyun. Biz de insanız artık ya, insanız. Bu kadar kolay değil. İnsanların emeğine, alın terine, toprağına, zeytinine, ağacına, meyvesine çökmek, şirketlere çökülmesine izin vermek bu kadar kolay olmasın. Kimse malına mülküne güvenmesin. Yarın ya da yarından da yakın hepinizin malına mülküne çökecek bu yasa.